Evet gençler merhaba. Bugünkü deneyimizde şekerin sülfürik asitle olan tepkimesini inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Deneyimizde sülfürik asit, su, deney tüpü, termometre ve şeker kullanacağız. Deney tüpümün içerisine birkaç kaşık şeker ekliyorum. Daha sonrasında sülfürik asidi şekerin üzerine boşaltıyorum. Bu tepkime sonucunda sülfürik asit şekerle tepkimeye girecektir. Şekeri yakacaktır. Yanma sonucunda şekerin olduğu kısımda su oluşacak, gaz çıkışı olacak ve şuradaki sıvı ısınacaktır. Isınmasını termometrenin yükselmesinden anlayacağız. Şu anki sıcaklık 30 derece. Hep beraber inceleyelim. Evet, dikkat edersek şekerin rengi değişmeye başladı. Şu an tepkime gerçekleşiyor. Birazdan şekerimiz kararacaktır. Şu an kabarcıklar gözüküyor. Gaz oluşması sonucu. Dikkat edersek şekerin rengi neredeyse tamamı değişmek üzere. Gaz çıkışı arttı arkadaşlar. Gaz çıkışı da gerçekleşiyor.
Hocam şu asit çok pahalı mı?
Asit diyor asit. Şu an videoda. Koku gelmiyor mu?
Evet, şu an baktığımız zaman sıcaklık 50 dereceye çıktı. Şekerin yanması sonucu küle dönmüştür.